Ve bugün de eczane dolabı, sağlık konularında teknelerde hangi ilaçlar olmalı, hangi malzemeler olmalı, acil durumlarda neler yapılabilir? Bazen karadan tamamen kopuyor. Dolayısıyla sağlık konusu en önemli ve en bilmemiz gereken konulardan bir tanesi. İki tane kitap önerisi de bulunacağım. Bir acil durum çantasında edinmekte fayda var. Bir tansiyon aleti gerçekten de şart. En çok gördüğümüz şey tabii ki denizde soğuk algınlığı. Gözümüz kulağımız rüzgar yiyor. Dolayısıyla göz ve kulak açıkçası iltihap olmaya çok müsait oluyor. Acil dikiş atmak durumunda kalırsanız bir karaya varana kadar dikiş bantları muhafaza edebilirsiniz eczane dolabınızda. 112'yi arayabilirsiniz. Tabii ki de telefonla da müdahaleler her zaman illaki yapılabiliyor. Biz her zaman olmaması için, bunlar hiçbir şey yaşanmaması için bu videoları yapıyoruz.